Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hive'da Just Build oynamaya devam ediyorum. Önceki bölüm arkadaşlar Arı ve Herobrine yapmıştık. Ee, önceki bölüme çok fazla ilgi gösterdiniz. Bu yüzden ben de şimdi sizler için ikinci bölümü çekiyorum. Şöyle Just Build girelim hemen. Arkadaşlar yüz abone oldum. Bunların hepsi sizin sayenizde. Bunun için teşekkür ederim ve şu an bu videoyu çektiğimde yüz elli dört aboneyim. Lütfen kanalıma abone olun. Hedef iki yüz abone. Evet. Ne yapsak? Ev bence ev güzel. Önceki bölüm oyunu tam bilmiyordum. O yüzden işte oylama kısmını yapmadım ve ev geldi. Çok güzel. Tamam. Şimdi ev olarak hemen şöyle tahta alacağım ben. Tahta tahta. Güzel. Vakit büyük ihtimal yetmeyecek ama bir şeyler deneyeceğim. Şöyle. Evin için tabii ki de yapamayacağım. O kadar vaktim olmaz. Böyle bir yer tasarlayacağım. İşte burada bir oda olacak. Ev yetişmese bile bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Villa yapmaya çalışacağım bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir merdiven çekeyim hemen. Nerede? Güzel. Hemen şu. Yok ya, bu değil. Bunu alalım. <laughs> Umarım yeter ya vakit. Hiç yetecekmiş gibi durmuyor. Hiç kendime güvenmiyorum şu an. Çok korkuyorum. Nerede, nasıl koyacağız bunu? Şöyle arkayı çekelim, yapalım.
Aha üç dakika. Son üç dakika arkadaşlar. Yetişemeyecek. Yetişmeyecek. Pek bir villa havası yaratamamış olabilirim. Ama olsun. Bu kanalda çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Böylece yeni oyun serileri gelebilir. Evet, evet. Tamam, bu buraya çıkıyormuş. Buraya hemen şöyle bir balkon. Güzel fikir oldu. Tamam. Buraya şöyle bir yer yapalım. Evet, şöyle giriş güzel. Böyle bir giriş olsun buraya. Hayır ya. Bu sefer ilk üçe giremeyebilirim. Çünkü gireceğimi sanmıyorum açıkçası. Ev yetişecek gibi o. Güzel. Tamam. Şuraya bir kapı koyayım. Çok bir faydası olmayacak ama olsun. Hemen şunları yapayım. Son otuz saniye kaldı. Ve bence yetişmedi. Mi acaba der diyorum. Buraya kapıya gerek yok. Şuraya koltuk yapayım. Su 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 su. Suyu unuttum. Evet, suyu da yetiştirdim. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Evet, evde bayağı bir şey unuttum. Burada hiçbir şey olmadığı için bunu oynamayacağım. Burada bir şey yok.
Evet. Benim villam geldi arkadaşlar. Umarım beğenirler. İçini yapmadım. İçine bakmayın ya. İçi çok kötü. Allah, sıkıştım, evin içine sıkıştım. Ya evin içine niye bakıyorsunuz? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Da bari tavan yapsaydın kanka ya. İyi neyse hadi bari. Okey de hak etmiyor da okey vereceğim. Verdim mi? Veremedim galiba. Allah Allah. Abi bu evin içi çok bom-, boş kalmış yani. Ama okeylik çok da güzel değil. Yani, ooo, çok iyi. Bu çok güzel olmuş. Bu gerçekten çok iyi olmuş. Buna şimdi love vereceğim de daha iyisi var mıdır? Neyse bunu vereyim bari vakit gitmeden. Gri. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Geldik. Oo, çok güzel olabilirmiş ama eksik kalmış. Çok güzel olabilirmiş arkadaşlar bu. Buna okey vermem ben. Yani good bence. Güzel olmuş. Tabii evin içini de yapmamış arkadaş. Ama adamın hayalindeki şey olsa çok iyi der. Oy. Dediğim şey belki de bu olabilir işte. Evin içini yapmış. Oğlum kapıyla ne yapıyorsunuz? Evin içini de doldursaymış güzel olmuş. Ama ben de dolduramadım. Buna love vereceğim. Bomboş. Yani oy hak etmiyor zaten. Game over diyor. Ben ikinci olmuşum arkadaşlar. Evet, ikinciyim arkadaşlar. İlk üçe girmeyi yine başardık. Bu temada da. Bunun için arkadaşlar bir like atmayı bence unutmayın. Şimdi bakalım bir dahaki temamız ne olacak? Eğer bu seriyi böyle ilgi gelmeye devam ederse ben bu seriyi uzun bir seri yapmayı düşünüyorum. Tabii ki de sadece Just Build değil. İsterseniz farklı oyunlar da gelebilir. Bed Wars, işte mesela Hide and Seek gibi oyunlar da gelebilir.
Yakında Gravity diye bir oyun çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gravity'yi az çok biliyorsunuzdur zaten. Evet, başlıyoruz. Hmm, elmas diyelim bari. Elime şimdiden elmas alayım da ben. Belki elmas gelirse çok iyi olur. Aa, elmas direkt şey. Aha. Ne yapacağım? Elmas görünümünü hiç bilmiyorum. İnternetten de bakmak istemiyorum ama az çok hatırladığımı yapacağım. Şunları alayım. Yok. Yani ne yapsaydım? Hiç aklıma da gelmiyor ki. Ben böyle bırakacağım. Yani ben kendime puan versem ben de kendime meh verirdim. Bu arkadaşa da meh vereceğim. Dürüst olayım arkadaşlar. Ben de kendime meh verirdim. Gerçekten ciddiyim. Geldik hiçbir şeye. Hiçbir şey olmadığı için puan vermeyeceğim zaten. Burada da hafif kilolu bir elmas görüyorum. İki katmanlı yapmış. Bu ne ya? Kimse yapamamış ki. Ben de yapamamıştım. Bu arkadaş da yapamamış. Önceki de yapamamış. Oo, elmasa benziyor. Gerçekten elmasa benziyor. Yani grid. Olacaksa büyük ihtimal bu birinci olacak arkadaşlar. Elmasın şeklini de verebilmiş. Acaba düşünüyorum, elmas şekli yumurtayla aynı mıydı ya?
Burada yani e, üç boyutlu yapmaya çalışmış da pek elmasa benzemiyor. Andırıyor da daha çok dinozor yumurtası gibi. Neyse. Aa, puanlayamadım, hayır. Bu arkadaş elmas döşemiş her yere. Yani ne diyeyim? En azından puan vereyim de bari. Oo. Şekli tam olmuş. Yani içine biraz daha uğraşabilirdi. Ne diyeyim? Great mi diyeyim, love mı diyeyim? Hmm. İyi hadi love dedim. Ha, geldik benim yapıma. Em, faciama. Ben bu şekilde bence ilk ona da giremem de. Serverda on kişi falan var zaten gerçi. Game over ve ben ilk üçe girememişim. Yani zaten gireceğimi de düşünmüyordum arkadaşlar. Birinci olan arkadaşımızın yapısı da buymuş. Yani o zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Just Build videosunun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda bay bay.